Resul Bey Hazretleri, artık bu dünyaya veda ediyorsunuz. Gider ayak bir kez olsun doğruyu söyleyecek misiniz? Ha? Ulan it! Kulüpteki bombayı sen mi koydurdun?
Senin aklın başından gitmiş Nizar. Bacılarım da oradaydı ulan. Sadece sen olsaydın hiç düşünmez. Beynini de patlatırdım Allahsızım.
Ulan doğruyu söyle. Eşek cennetine gitmeden doğruyu söyleteceğim sana.
Lan! Lan!
Konuş ulan! Sen mi koydun bombayı?
Koymadım! Ben koymadım!
Konuş lan!
Ben koymadım! Lan!
Buyurun. Peki efendim, söylerim. Hasan Bey size ulaşamıyormuş. Hemen şirkette bekliyormuş. Çok acil ve önemli dedi.
Demek konuşmuyorsun.
Ya vallahi ben yapmadım. Ekmek Kur'an çarpsın ben yapmadım ya. Anam avradım olsun. Şerefsizim ben ya. Ekmek Kur'an çarpsın ben yapmadım ya.
Hey. Halil.
Buyurun Nizar Bey.
Vurun.
Lan! Lan! Lan yapmayın lan! Lan! Yapmayın oğlum! Lan! Yapmayın lan!
Bu palavrayı ben yutmam abi. Celal Arda'yı vurdu. Ne mahkemesi? Nereden çıktı bu? Olmaz öyle şey. Yeğenimin katilini yaşatmam.
Bir şey yapmayacaksın Nizar.
Abi, beni tutamazsın.
Celal'in suçsuz olduğuna ben inanıyorum Nizar.
Seni kandıran kim abi? Kim gözünü bağladı? Hazar'ın işi değil mi bu? Önce kızımı kaçırttı, şimdi de bu. Şahvarlar onun ruhunu ele geçirdi.
Bu sadece senin meselen mi ki celalleniyorsun? Sen ne yaparsan ucu bize, hepimize dokunur. Bekleyeceksin. Oğlan gelsin, işin aslını tam öğrenelim. Sana söyledim ki birilerinden duyarsan yanlış bir şey yapmayasın diye. Nizar, yeter artık bu kin, bu öfke. Hayat bize neler yaşattı, onu düşün.
Sen kızından dolayı zaten acılısın. Bırak sen de acını yaşa doyasıya. Nerede yanlış yaptım da iş bu raddeye geldi diye bir düşün. Ölç, biç. Ve beni sakın yanıltma Nizar. Bir şey yaparsan bil ki hakkımı helal etmem. Kayıpsa benim kaybım. Ölen benim oğlum. Kan davası sürdürmekse önce benim davam.